Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Gayrimenkul sektöründe trend takibi yapmaya devam ediyoruz. PAGYO hissesinin grafiğinden başlayalım. PAGYO hissesinin grafiğine baktığımız zaman iki bin yirmi dört yılının ikinci ayından bugüne kadar gelen bir kanal yapısı mevcut olduğunu görebiliyoruz. Yukarıda tepeleri birleştirmişiz, aşağıda dip noktalarını birleştirmişiz ve karşımıza bu yapı çıkmış. Bu yapıya baktığımız zaman en son dip noktasına dokunmuş. Dokunduğu tarih Şubat'ın yirmi altısı. Şubat'ın yirmi altısına dokunduktan sonra ne bekliyoruz? Bir sonraki gün yeşil yakmasını bekliyoruz. Yakmış mı? Yakmış. Ve bir sonraki gün ne bekliyoruz? Artık yükselişe geçmesini bekliyoruz. Geçmiş mi? Geçmiş. Peki, e, sonraki beklentimiz nedir? Endeks bu şekilde ralliye devam ettiği sürece bu hissemizde gidişatın seksen iki virgül altmış üç seviyesine ulaşmasını bekleriz. Hissenin kendi yapısına göre, kendi finansal durumuna göre bu seksen iki virgül altmış üç seviyesine giderken yolda yalpalayabilir, e, zigzag çizebilir, arada sırada yataya bağlayabilir. Ne kadar hızlı gideceği açıkladığı bilançoyla da doğru orantılı olacaktır diyebiliriz. Dedik ve hemen ikinci hissemiz olan nereye geçiyoruz? V K G Y O kodlu hissemize geçmeden önce sanırım yasal uyarımızı yapmayı unuttuk. Al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Ekrandaki metnin tamamını da okuyabilirsiniz. Dedik ve hemen sıradaki hissemiz olan V K G Y O yani Vakıf Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissemizin grafiğini açtık. Grafiğini açtığımız zaman son seans gününde, e, ne yapmış hissemiz? Yeni bir, e, sürece daha ulaşmış. Bu yeni süreçten kastımız nedir? bir, iki, üç adet büyük tepe noktasının üstünde bir gün kapanışı gerçekleştirmiş. Bundan dolayı artık yeni hedefi olarak nereyi belirlemiş arkadaşlar? iki virgül elli dört. Şu anda iki virgül otuz üç seviyesinde, hedefi de iki virgül elli dört seviyesi. Bundan dolayı en azından bu seviyeye kadar, e, kesintisiz gitmesini, o seviyeye dokunmasını bekleriz. Dokunduktan sonra ne yapıp ne yapmayacağını o gün geldiğinde tekrar değerlendirebiliriz. Dedik S N G Y O yani Sinpaş Gayrimenkul hissemizin ne yapalım? Grafiğini bir açalım. Grafiğini açtığımız zaman bu hissemizde son seans gününde bir şey yapabilmiş mi?
Ee, son seans gününde arkadaşlar geçmesi gereken yerin tam üstünde bir kapanış yapamamış. üç elli dokuzda kapanış yapmış fakat üç altmış ikinin üstünde bir kapanış yapması gerekiyor idi. E, fakat bu kapanışta zaten ne zaman yapmış? Bundan dört gün önce üç altmış beşte yapmış. Bundan dolayı hani yukarıya doğru gitmesinin devam etmesini bekleriz. Yeni bir zirve noktası oluşturması hissemizden beklenilir arkadaşlar. Nereye gidebilir? Yani tabii endekste de doğru orantılı fakat hani ilk etapta gidebileceği seviye üç yetmiş altıda biraz bir duraksama yaşanabilir. Hatta üç yetmiş yedide. Eğer üç yetmiş yedinin üstünde bir gün kapanış yapacak olursa yükselişi hızlanabilir. Evet, sıradaki hissemize geçelim. Sıradaki hissemiz de T S G Y O yani T S K B Gayrimenkul. <clears throat> Bu hissemizin grafiğini açtığımız zaman ne görüyoruz arkadaşlar? Hissemizle ilgili son dönemin e, dip noktasının için bir çizgi çizelim. beş doksan sekiz bizim zemin bölgemizmiş arkadaşlar. Son bir yıl içerisindeki en düşük seviyemiz beş virgül doksan sekiz imiş. beş virgül doksan sekize dokunduktan sonra yüzde kaç yükselmiş? on üç günde yüzde on beş oranında bir yükseliş göstermiş. Daha da yükselmesini isteriz. Fakat bu yükselişin hızlanabilmesi adına yedi virgül on seviyesinin üstünde bir gün kapanışı yapması gerekmekte. Sonraki hedefte nedir? yedi virgül elli seviyesinin üstünde bir gün kapanışı yapması gerekmekte. Evet, grafiğimizi de bu şekilde kaydedelim. Geldik nereye arkadaşlar? M S G Y O yani Mistral Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissemizin grafiğini de açıyoruz. Grafiğini açtığımız zaman ne gördük arkadaşlar? Aşağıda bir zemin noktası belirtmişiz. Şöyle yapalım. Evet, aşağıda oluşturmuş olduğumuz bu zemin noktasına göre e, hissemiz bu zeminin altına geçememiş. Bu ince mum çubuklarını önemsemiyoruz. Kalın mum ile bu mavi çizgimiz olan on beş kırk birin altına inememiş ve sonrasında ne yapmış? Yukarıya doğru yönelmiş. Yukarıya doğru e, yönelişini dört günden beri sürdürüyor. Son iki günde hacim var. Nereye kadar gitmesini bekleriz hissemizden. Onu da söylemeye çalışalım.
Hissemizin gitmesini, en azından şimdilik dokunmasını istediğimiz seviye on dokuz virgül doksan seviyesi. on dokuz virgül doksan seviyesine dokunduktan sonra kırıp kırmayacağını tekrar konuşabiliriz. Önemli olan oraya kadar gidebilecek durumda oluşu. Dedik ve sıradaki hissemiz Fuzul Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissemize geldi. Onun grafiğini açtığımız zaman ne görüyoruz arkadaşlar? Bu hissemizde de ne belirlemişiz? Bir direnç seviyesi belirlemişiz arkadaşlar. O belirlediğimiz seviyeye kadar hissemizin ulaşmasını isteriz. Şu anda otuz iki virgül on ikide otuz sekiz virgül yirmi altıya kadar bir şekilde çıkmasını ümit ediyoruz Fuzul Gayrimenkul hissemizin. Dedik S R V G Y yani Servet Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissemizin de grafiğini açtığımız zaman ne görüyoruz? Son bir yılın, daha doğrusu son sekiz dokuz ayın en dip noktasına bir mavi çizgi çizmişiz. O mavi çizgiyle birlikte yükselişe geçiyoruz. Son zamanlarda yapabildiği nedir? En yüksek seviye hani on altı günde yüzde on altı. Şu anda bulunduğu konumda da on dokuz günde yüzde on birlik bir getirisi var. E, şartlar el verdiği sürece tabii ne isteriz? Yukarıya gidişini sürdürmesini isteriz. Yani e, bu hissemizin tabii e, bilançosundan ne kadar destek aldığına da bağlı. Çok destek alamamış olsa gerek ki çok da fazla yükselememiş. Ama endeksteki bu rally devam ettiği sürece bu hissemizin de hacimli ya da hacimsiz bir şekilde yukarıya gitmesini birçok hissenin yaptığı gibi bekleriz. Dedik ve sıradaki hissemiz olan SURGY yani Sur Tatil Evleri hissemizin grafiğini açıyoruz. Grafiğini açtığımız zaman da ne görüyoruz arkadaşlar? Son zamanların en dip noktasına bir çizgi koyduk. O koymuş olduğumuz çizgiden yukarıya ne kadar çıkmışız bir bakalım isterseniz. Son seans gününün zirvesine koyduğumuz zaman on dokuz gün içerisinde yüzde yirmi yedilik bir yükseliş yaptığını görebiliyoruz. Bu yükseliş devam eder mi? Nereye kadar devam eder?
Yani kırk yedi virgül seksen sekiz seviyesine bir dokunmasını isteriz. Dokunduktan sonra kırıp kırmayacağını takip edeceğiz arkadaşlar. Eğer o seviyeyi kırabilecek olursa önü çok güzel açılacaktır diyebiliriz. Çünkü daha önce iki kere o çizgiye dokunmuş, iki tane tepe oluşturmuş. Fakat iki tepenin zirve noktası da aynı. Hatta üçüncü tepeyi de birkaç gün önce oluşturuyormuş ki aşağıya bırakmış kendini. Tekrar e, oluşturmak için bir çaba içerisine girmiş. Bakalım başarılı olabilecek mi? Muhtemelen olur. kırk yedi seksen yediye dokunur. Ama dokunduktan sonra tekrar aşağıda otuz yedi virgül sıfır yedi seviyesine gitme riski bulunmakta. Sur Tatil Evleri hissemizin. Dedik ve son hissemiz olan Edip'e geldik. Edip Gayrimenkul hissemizin grafiği bize ne söylüyor bakalım. Edip Gayrimenkul hissemizin de uzun zamandır ayak uydurduğu bir zemin noktası var imiş. Fakat ne olmuş? O zeminden aşağılara düşmüş. Aşağılara düştükten sonra tekrardan e, bu zeminin içerisine dahil olmuş arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şimdi hissemizde bu beyaz çizgimizin altına indiği anda bir sıkıntı oluşuyor biliyorsunuz. E, sat sinyali oluşuyor. Sat sinyali aslında oluşmuş. Son seans günü yeşil yakmış ama tehlike geçmemiş arkadaşlar. E, bugün hissemiz yönünü belirleyebilir. Hissemizin yönünü belirleyebilmesi için ihtiyaç duyduğumuz şey şu: yirmi iki virgül kırk seviyesinin üstünde bir gün kapanışı yapabilirse yukarı gidebilir. yirmi bir virgül kırk sekiz seviyesinin altında bir gün kapanışı yapacak olursa da aşağıya yönelebilir Edip Gayrimenkul hissemiz. Evet arkadaşlar, halen abone olmayanlar varsa aranızda abone olabilirler. Katıl seviyelerimizi de incelemenizde fayda görüyorum. Beğendiyseniz videomuzu beğen linkine tıklamayı da ihmal etmezseniz seviniriz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.